Hepimiz mücadele ettik. Hepimiz gece gündüz demeden koştuk. Ve artık bir Kasım itibariyle sözün asıl sahipleri aramızda. Artık dünyanın neresinde olursa olsun, Türkiye'de, Ankara'da, Turgutlu'nun, Manisa'nın gür sesi olacak gururlarımız, milletvekillerimiz ve il başkanımız aramızda. Hepsi hoş geldi, sefalar getirdi. Allah onlardan razı olsun.
Çok değerli Genel Başkan Yardımcım, Plan Bütçe Komisyonu Başkanım, değerli milletvekillerim, değerli ilçe başkanım, kadın kollarımızın il başkanı, gençlik kollarımızın il başkanı, kadın ve gençliğimizin ilçe başkanları, Turgutlu'nun güzel insanları, hanımlar, beyler, sefalar getirdiniz, bizleri böyle coşkulu karşıladınız. Allah hepinizden razı olsun. Hoş geldiniz. Sizler yedi Haziran seçimlerinden sonra üzerimize düşen kara bulutları Allah'ın izniyle bir Kasım'da sizler dağıttınız. Sizler sandığa sahip çıktınız. Sizler birliğe sahip çıktınız. Barışa sahip çıktınız. Sizler çocuklarınıza sahip çıktınız. Sizler Turgutlu'ya sahip çıktınız. Manisa'ya sahip çıktınız. Türkiye'ye sahip çıktınız. Çalıştı. Emeğine sağlık. Allah ondan razı olsun. Ozan Erdem kardeşim. Evet, Ozan Erdem kardeşimiz de mitinglerle, yapmış olduğu toplantılarla, mahalle mitingleriyle gönülleri fethetti. Onun da bu katkıda büyük emeği var. Bu, bu bayramda büyük emeği var. Allah ondan da razı olsun diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, Ergun Karaoğlu abimiz. Bizim dokuz tane milletvekilimiz var Allah'ın izniyle. Beşi bir yerde altınımız oldu. Şimdi dokuz tane milletvekilimiz var. Hepsi bizimle birlikte iki bin on dokuza kadar sizinle, size hizmet edecek Allah'ın izniyle. Evet, şimdi de Turgutlu'nun evladı, Turgutlu'nun hanımefendisi. Bizim adaylarımız arasında çiçeğimiz. Ben ne kadar çok çalıştığını ben biliyorum. Köy köy, kasaba kasaba. Allah ona güç kuvvet versin. Gücüne güçer katar.
Hadi inşallah bugün. Hadi.
Evet, sıra geldi üç yüz on yedinci vekilimize. beşinci vekilimiz mi? üç yüz on yedi. <laughs> Evet. Evet, Manisa zaten onu tanıyordu. Manisa onun hizmetlerini yakinen biliyordu. Onun samimiyetini, dostane tavırlarını, her şeyini biliyordu. Türkiye'de tanıdı. üç yüz on yedinci vekil olarak. Evet, İsmail Bilen abimiz. Buyur. on dört Ağustos iki bin ikiden beri, iki bin birden beri, bu parti kurulduğundan beri bu davaya hizmet eden herkese öncelikle teşekkür ediyoruz. Herkesin emeğine sağlık diyoruz. Ve bunlardan bir kişi, teşkilatın her kademesinde, her kademesinde bulunmuş, Manisa'nın on yedi ilçesinde ayak basılmadık yer kalmamışçasına çalışan değerli benim, benim selefim, şu andaki milletvekilimiz Murat Baybatur. Evet, yine teşkilatımızın bağrından kopup gelmiş, mecliste yapmış olduğu başarılı çalışmalarla bizlerin de gönlünü fethetmiş, adeta bir nefer gibi çalışan değerli vekilimiz Uğur Aydemir. Ve bizler belki daha siyasetin sesini bilmezken çoğumuzun, tabii eskileri kastetmiyorum, bin dokuz yüz doksan beş yılında şu anki Cumhurbaşkanımız, kurucu Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kadrosunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde büyük hizmetlerle hizmetlere damga vurmuş ve bu hizmetlerini üç dönemdir Manisa için devam ettiren Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız Recai Berber Beyefendi. Bu bir Kasım'dan sonra iki bin on dokuzda Turgutlu'yu da alacağız, Büyükşehir'i de alacağız inşallah.
Evet, biz büyük bir kongre yaptık biliyorsunuz. Bu büyük kongre bir Kasım seçim zaferinin büyük bir Kasım seçim zaferinin temellerini atan büyük bir kongre yaptık. Orada bir M K Y K üyemiz var bizim Manisa'da. Ve ayrıca M Y K'ya da seçildi kendisi. Başbakanımızın mesai arkadaşı oldu. Başbakanımızın mesai arkadaşı olmak ne demek? Manisa'ya daha fazla hizmetin gelmesi demek. Manisa'nın on yedi ilçesinin daha büyük hizmetler alması demek. Ve şimdi bu hizmetlere durdurak bilmeden devam edecek olan Doçent Doktor Genel Başkan Yardımcımız Selçuk Özdağ.
Türkiye'yi, büyük Türkiye. Ben Türkiye'yim. Güzel Türkiye.